Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok pratik su böreği lezzetinde bir börek yapacağım. 3 adet yufka kullanacağım bunun için. İçerisine karıştırmış olduğum beyaz peynir ve lorum ve maydanoz karışımım var. Siz istediğiniz peynirle yapabilirsiniz. Bir çay bardağı yoğurdum var. <clears throat> Pardon. Bir çay bardağı sıvı yağım var. 2 adet yumurtam var. Yumurtamın bir tanesini, sarısını dışarısı için üzerine sürmek için hazırlayacağım. 3 adet de yufkam var. Onun için benim malzemelerim de az olduğu için çay bardağı ölçüsüyle tutuyorum. Ama yufkalarınız fazla ise ölçü miktarlarını artırabilirsiniz. Öncelikle 2 adet yumurtamı kırıyorum. Sarısının bir tanesini ayırıyorum. Az önce malzemelerimi sayarken arkadaşlar sütü unutmuşum. Bir büyük bardak süt ilavesi yapıyorum. İyice karıştırıyorum iç harcımı, sosunu pardon. Sosumun kıvamı bu şekilde gayet güzel oldu arkadaşlar. Siz isterseniz bu sosun içine soda da kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda bol sütlü ve yumurtalı olarak yapıyorum. İnanıyorum ki çok güzel olacak. Küçük boy bir tepsim var. 3 yufka için yeterli. Altına kağıt, pişirme kağıdı koydum. Siz arzu ederseniz koymayabilirsiniz. Yufkamı böyle ortalayarak kenarlarını da biraz fazla bırakacağım. Çünkü dışında en sonunda en üzerine bu fazla kalan yufkalarımı düzeltmek için, düzgün durması için kullanacağım. Onun için böyle fazla bırakıyorum. Bütün yufkalarımızın arasına sosumuzdan bol miktarda koyuyoruz arkadaşlar. Sosu ne kadar bol olursa o kadar yumuşak ve güzel bir börek olacak. Peynir karışımımızı arasına serpiştiriyoruz.
Bir kat daha yapacağım peynir karışımından. 2 kat olmasını istiyorum. Evet, yufkalarımızın sonuna kaldı. Geldik. Şimdi son yufkamı da böyle bir ortasını güzel ayarlayarak kestim diyeyim. Onu da böyle sosluyorum. Ondan sonra bütün bu kalan yufkalarımı üzerine kapatıyorum. Kalan sosumun içine ayırmış olduğum yumurta sarısını da ekliyorum ve bütün bu sosu şimdi böreğin üzerine her tarafına gelecek şekilde gezdiriyorum. Üzerine de şöyle biraz küçük küçük tereyağları ekliyorum ki tereyağın lezzeti güzel gelsin ve mis gibi kızarsın. Çok kolay, hemencecik hazırlamış olduğum böreğim hazır. Fırınımı ısıttım. Şimdi pişmeye gidiyoruz. Arkadaşlar, böreğim fırından çıktı. Nefis, bakar mısınız? Harika bir börek oldu. Denemek isteyen herkese şimdiden tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Beğeni yapan, yorum yapan, beni takip eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böreğimi servis tabağına alamıyorum arkadaşlar. Böyle büyük bir servis tabağında gösteriyorum. Çünkü çok sıcak, dilimleyemeyeceğim. Denemek isteyen herkese kolay gelsin. Gerçekten muhteşem bir börek oldu. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki tariflerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyette kalın.